Sağlıklı olmak mutluluğun ilk adımıdır. Medient Kulak Burun Boğaz Tıp Merkezi'ne hoş geldiniz. Profesör, doçent, uzman hekimlerimiz ve hepsi alanında uzman tecrübeli ekibimizle daima hizmetinizdeyiz. Farkımız hastalarımızın ihtiyaçlarına göre belirlenmiş yaklaşım ve kusursuz hizmet anlayışımızdan geçiyor. İçinizde sağlık, dışınızda güzellik. Burun estetiği ile ilgili görsel anlamda mutluluk yanınızda.
Rinoplasti ve diğer yüz plastik cerrahilerinde uzman ellerdesiniz.
Uluslararası standartlarda en üst teknoloji kullanılarak güler yüzlü ve güvenilir kadromuzla hizmetinizdeyiz.
Nefes alma problemleri, sinüs sorunları, burun kırıkları ve yüz yanıkları düzeltilebilir. Çene estetiği ile ilgili çiğneme bozuklukları iyileştirilerek size konfor sağlanabilir. Kepçe kulak artık bir sorun değil. Başarılı operasyonlarla hastanemizde çözümü mümkün. Medient Tıp Merkezi'nde uluslararası standartlarda üst düzey teknolojiyi kullanıyoruz. Konforlu odalarımızda kendinizi adeta evinizde hissedeceksiniz. Vertigo, baş dönmesi gibi rahatsızlıklar son sistem cihazlarımız ve hekimlerimizin başarılı tedavileriyle artık yaşam kalitenizi düşüren bir problem değil. Uyku hayatımızın büyük kısmını kaplamaktadır. Uyku apnesi ve horlama sorunları özel odalarımızda birebir takip edilerek tedavi edilebiliyor. Kulak ağrısı, akıntı, çınlama, tıkanma, tüm kulak hastalıkları, kulak zarı sorunları özel testlerle odyometri laboratuvarlarımızda incelenir.
7'den 70'e tüm kulak burun boğaz hastalıklarının tedavisinde sizlerleyiz.
Bizimle güvendesiniz.
Sağlığınız bizim için değerlidir. Güler yüzlü kadromuzla her zaman yanınızdayız.
E5 Kozyatağı metro, otobüs ve aracınızla kolaylıkla bize ulaşabilirsiniz. Acil servis hizmetiyle 7/24 aralıksız olarak hiç durmadan çalışmaya devam ediyoruz. Medient Tıp Merkezi.